Sezona Ciro Immobile, Rafa Silva gibi yıldız isimleri transfer ederek başlayan, ardından da Süper Kupayı kazanan Beşiktaş Avrupa Ligi'ne çok kötü bir başlangıç yaptı. Bu kötü sonucun ardından Bronckhorst görevine devam etmedi ve Beşiktaş yönetimi takımın başına beni getirdi. Beşiktaş ile beş yıllık bir sözleşme imzaladım. Hedefim Süper Lig şampiyonluğu ve Avrupa Kupası kazanmak. Videomuza başlamadan önce de yanda görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı verirseniz sevinirim. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcının önüne çıkıyor. Ayrıca abone olarak bana çok büyük bir destek veriyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam bin beş yüz like bekliyorum ve şu an ekranda F C yirmi beşte Beşiktaş Rebuild insanların yorumlarını görüyorsunuz. Bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Rebuild'imize başlayalım beyler. Beşiktaş'ta çok işimiz var. Beşiktaş'ın ilk on birini ekranda görüyorsunuz. İlk sezonumuzdayız. İlk sezon kadro aynı şekilde şu an ekranımızda arkadaşlar. Ben takımdaki sağ tarafı, sağ bölgeyi değiştirmek istiyorum. Rashica yerine buraya böyle bir çalım atabilen bir orta saha getireceğiz. Çünkü Rashica dümdüz bir kanat oyuncusu. Bir Galatasaraylıyım. Galatasaray'dayken de böyle çok çalım attığını falan hatırlamıyorum. Sadece bir görev adamı Rashica ama bizim ekstralar yaratacak bir futbolcuya ihtiyacımız var. Bir de Svensson'u değiştireceğiz beyler. Masuaku ile bir sezon idare etmek zorundayız. Çünkü fazla bütçemiz kalmayabilir. Dediğim gibi Svensson'u ve Rashica'yı değiştireceğiz. Beşiktaş'ta ilk sezonki transfer bütçemiz yirmi milyon euro. Ve bu bütçeye uygun isimler bulmamız lazım. Hemen eksik bölgelerimizi kapatmaya başlayalım. Ama ilk öncelikle biraz satış yapalım beyler. Bütçemizi arttıralım ki kaliteli isimler getirebilirim. Alex Oxlade-Chamberlain rebuild boyunca kullanmayacağım bir isim. Kendisini transfer listesine ekledim. İlk onu satmaya çalışacağız. Svensson'a ve Rashica'ya da iyi teklifler gelirse satabiliriz ama gelmezse yedek kulübesinde oturabilir bu iki isim. Evet, Oxlade-Chamberlain'i hem Fenerbahçe hem de Galatasaray istiyor. Fenerbahçe iyi bir fiyat teklif etmiş, bunu kabul edeceğiz. Ama Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye teklif ettiğinin biraz fazlasını talep edeceğiz. on altı nokta iki milyon euro istiyoruz mesela ve kabul ediyorlar. Güzel. Ezeli rakiplerimize gidecekler ama iki takımdan birine gidebilir. Sıkıntı yok. Rashica'yı da Trabzonspor istiyor. Şimdilik Rashica'yı satmayacağım. Kanat yedeğimiz yok. Eğer bütçemiz yetmezse Rashica'yı satabiliriz. Evet beyler, Oxlade-Chamberlain'i evet Oxlade-Chamberlain'i sattık. Fenerbahçe'ye gitmiş ve on altı milyon euro bir gelir elde ettik. Yeni transfer bütçemiz otuz altı milyon euro. Bu otuz altı milyon euro ile hem sağ kanat hem de sağ bek getireceğiz. İlk olarak sağ orta sahaya yani Rashica'nın yerine Patrick Wimmer'ı transfer ediyoruz. Patrick Wimmer transferi için Wolfsburg'a on sekiz milyon euro ödedik. Takıma yetmiş yedi overall'a sahip ve yirmi üç yaşında bir sağ orta saha getirdik. Ayrıca Avusturya'da da bir futbolcu beyler ve özellikleri hiç fena sayılmaz. Bir de tabii ki sağ bek getireceğiz ama buna bütçemiz yetmeyecek büyük ihtimalle beyler. Svensson'u takasta kullanmayı deneyeceğiz. Svensson'un piyasa değeri dört milyon euro. Şimdi biz bir de bunun üstüne on iki versek. Biraz da sonraki satıştan pay vermek zorundayız çünkü kabul etmeyebilirler. Şöyle bir teklif yaptım. Ne diyecekler bakalım. on beş nokta iki istiyorlar. Anlaşacağız lan. Düz on üç milyon euro teklif ettim. Bakalım bunu kabul edecekler mi? on dört nokta yedi oldu abi. Çok sıkıntılı fiyatlar şu an.
on üç nokta iki veriyorum. Daha da vermem ha, yeter artık. on dört nokta yedide ısrarcılar abi. on üç buçuğa çıkacağım şu an. Evet, on üç buçuk teklif ettik. Buna ne diyorsunuz? O sonunda kabul ettiler. João Mario'yla da anlaştık ve kendisine Beşiktaş formasını giydirdik. Ve şu an ilk on birimiz bu şekilde arkadaşlar. Şuraya tabii ki Rashica'yı yedek kulübesine çekip Wimmer'ı yerleştireceğiz. iki tane yetmiş yedi overall'a sahip bir sağ bek, bir sağ orta saha getirdim. Sağ kanatımızı güçlendirmiş olduk. Dediğim gibi ilerleyen sezonlarda sol kanatımızı falan da geliştireceğiz. Yedek kulübemiz bu şekilde olacak. Semih Immobile'nin yedeği olacak bu sezon. Immobile yaşlandığı zaman da kendisi artık yavaş yavaş ilk on bire girmeye başlayacak beyler. Haberiniz olsun, Mustafa Hekimoğlu overall olarak çok düşük ve onu geliştirebilecek zamanımız olmayabilir. O yüzden o kısımda fazla uğraşmıyorum. Ben bir de Udokai'nin de bonservisini almak istiyordum aslında ama gördüğünüz gibi elimizde sadece iki milyon euro kaldı. Neyse, Uduokhai zaten şu an çok olarak istediğim bir stoper değil. Çünkü daha yirmi altı yaşına gelmiş ve yetmiş beş overall var. Biz ondan daha iyi isimler bulabiliriz ama bu sezon kiralık olarak tabii ki takımda forma girebilir. Beşiktaş'ta bu rebuild boyunca kullanacağımız taktiksel vizyon Gegenpress taktiksel vizyonu ve geriye bütçemiz kalmadığından dolayı antrenör listemiz bu şekilde beyler. Ve gelelim gelişim planlarımıza beyler. Gelişim planlarını ayarladım. Genç oyuncularımızı geliştireceğiz. Udokai'yi de ayarladım. Topla oynayan defans antrenmanı yapacak. Bu sezon kendisini kiralık olmasına rağmen geliştireceğiz. Çünkü bu sezon ona ihtiyacımız var. Gelelim Joao Mario'ya. Joao Mario'ya e, kanat beki antrenmanı yaptıracağız. İki bekimiz de kanat beki antrenmanı yapacak. Al Musrati defansif orta saha stoper. Onun dışında Gedson Fernandes'e defansif orta saha yapıyoruz ama onu derin oyun kurucu olarak kullanacağız. Rafa Silva'ya gölge santrafor antrenmanı yaptırıyoruz. Beceri hareketlerini geliştireceğiz. Muçi, Muçi'yi de geliştirelim. Muçi'ye de gelişmiş oyun kurucu antrenmanı yaptırıyoruz. Yeni transferimiz Patrick Wimmer. Onu iç forvet yapacağım ki şu bitiricilik özelliklerini geliştirsin. Böylelikle gol ve asist olarak da skor katkısı verecektir. Immobile'yi öncü forvet yaptım. Semih Kılıçsoy'u da gol makinesi olarak ayarladım beyler. Mustafa Erhan'a da yapıyorum ama gelişeceğini hiç düşünmüyorum çünkü forma şansı bulamayacak. Yeni transferlerimizi hallettik. Antrenörlerimizi tuttuk. Gelişim planlarını hazırladık ve Beşiktaş'ta ilk sezonumuza hazırız. Bakalım ilk sezonda neler yapacağız. Beşiktaş ile ilk sezonumuzun sonuna geldik ve ligde lider yani şampiyon Fenerbahçe olmuş. Fenerbahçe'nin üç puan gerisinde ligi bitirmişiz. üçüncü olan Galatasaray'da bizim bir puan arkamızda ligi bitirmiş. Evet, ilk sezonumuzda şampiyonluk gelmedi. Fenerbahçe enteresan bir performans sergilemiş. Evet, En-Nesyri coşturmuş beyler. otuz bir gol atmış ligde ve onun sayesinde büyük ihtimalle şampiyon oldu Fenerbahçe. İrfan'ın da yirmi bir golü var. İkisi beraber takımı taşımışlar diye düşünüyorum. Şöyle iyi bir haber verebilirim. Beşiktaş'ta Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmışız. Finalde Eyüpspor'u yenmişiz ve Avrupa Ligi'ne katılmayı garantiledik. Bir de Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi'nde grup etabını ikinci sırada tamamlamışız. Ama son on altı turunda Olimpik Lyon'a elenmişiz. Evet, ilk sezonumuzdan biraz bocaladık ama takımda daha yapılacak çok iş var beyler. İlerleyen sezonlarda kendimizi böyle toparlayacağız. Merak etmeyin. Bu kupayı da Atletik Bilbao kazanmış. Bakalım bizim futbolcularımız neler yapmış. Yeni transferim Patrick Wimmer ilk sezonunda otuz yedi gol atmış ve kendisini seksen iki overall'a kadar geliştirmiş. Patrick Wimmer'ı yetmiş yedi overall'ken almıştım. beş overall birden geliştirmiş kendisini. Mükemmel bir gelişim.
Immobile'nin yirmi üç gol beş asisti var. Tr-, kiralık olarak oynayan Juan Mario'nun on dokuz gol on altı asisti var ama bir overall düşmüş çünkü yaşlandı. Rafa Silva'nın on beş gol yirmi bir asisti var. Masuaku'da sekiz gol üç asist yapmış. Gedson'u defansif orta sahaya çektiğimiz için beş gol bir asist yapmış beyler ama mecburen defansif orta saha oynatmak zorundayız çünkü Al Musrati ile böyle eşleşiyorlar. Semih'in de sekiz golü var bu arada. Semih de kendini geliştirmiş. Sağ bekimiz bile dokuz asist yapmış beyler. Udoka'yı merak ediyorum. Uduokhai yetmiş yedi overall olmuş. Bence kötü bir gelişim. Yani Udokai'nin bonservisini almadığım için şu an hiç pişman değilim. Musrati seksen bir overall olmuş. Takım fena değil beyler. Yavaş yavaş toparlayacağız. Hemen ikinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuza geçtiğimizde yönetim bize otuz üç milyon euroluk bir transfer bütçesi vermiş ve hiç fena bir bütçe değil beyler. otuz üç milyon euroyu iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Özellikle bir sol kanat getirerek sol kanata Bahtiyar geçmiş beyler ve, e, herhangi bir opsiyonu yok. Evet. Buraya belki Semih'i kullanabiliriz. O da bir opsiyon olabilir. Bakın beyler, Semih burada fena oynamıyor. Kendisini sol orta sahada yapabiliriz. Ve yetmiş altı overall'lı genç bir oyuncumuzu oraya yerleştirmiş oluruz. Semih en kötü iki sezon içinde seksen overall'ın üzerine ulaşır. O yüzden biz diğer eksik bölgelerimizi kapatabiliriz. Özellikle defans, yani savunma hattı ve kaleci. Çünkü Mert de çok yaşlandı beyler. Overall olarak düşüyor. <laughs> Masuaku ile bir sezon daha idare edeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü iki stoper ve bir kaleci transferi yapacağız. Bu arada Hacı Ahmetoviç kiralık olarak oynuyordu ve geri dönmüş. İyi bir defansif orta sahaya değildir beyler. Kesinlikle kendisini yedek kulübesine atalım. Ondan memnunum. Bu arada satılacak isimler de var. Özellikle Onana ve Muleka. Bu iki ismi satabiliriz. Evet, transfer tekliflerimiz gel. Evet, Onana'ya ve Muleka'ya transfer teklifleri geldi. Bu arada Semih hem Leipzig istiyor hem de United istiyor ama bu teklifleri reddedeceğiz. Belki ilerleyen sonlarda Semih'i satabiliriz. Biz şimdi Muleka'ya gelen teklifleri kabul edelim ve Onana'ya gelen teklifi kabul edelim. Yapmış olduğumuz satışların ardından transfer bütçemiz kırk üç milyon euroya kadar ulaştı ve eksik bölgelerimizi kapatalım. İlk olarak sol stopere getirmek istediğim isim Chelsea'de forma şansı bulunan Levi Colwill beyler. İyi bir stoper, kendisi sol ayaklı bir stoper ve bizim sol stoper eksiğimiz var. Gerçi sağ stopere de bir transfer yapacağız ama sol stopere Levi Colwill'i getirmek istiyorum. Bakalım şöyle bir teklif yaptık. Kabul edecekler mi? Ve direkt kabul ettiler. Çok iyi anlaşma. Yeni trans-, yeni transferimiz daha çok genç. İngiltere Premier Lig tecrübesi görmüş bir isim ve sol ayaklı. Yani tam istediklerimizi karşılıyor. Sağ stopere de yine İngiltere Ligi'nden bir isim getireceğim ama Championship'te oynayan, yani Sheffield United'da mücadele eden Ahmet Hodzic'i transfer etmeye çalışıyoruz. altı nokta sekiz milyon euro geçti içimden. Sanki direkt kabul edecekler gibi sekiz nokta bir istediler. Biraz daha pazarlık yaparsak transfer edebiliriz. yedi milyon euro teklif ettim. yedi buçuk istiyorlar ve kabul ediyoruz. İkinci stoperimizi yani Ahmet Hodzic'i de takıma getirdik. Diyeceksiniz ki Paulista varken niye böyle bir transfer yaptık? Paulista artık otuz dört yaşına geldi beyler. Çok yaşlandı ve overall olarak düşmeye başladı. O yüzden Paulista yedek kulübesine çekeceğiz ve yeni stoperimizi yirmi altı yaşındaki Ahmet Hodzic'i buraya yerleştireceğiz. Bu arada beyler stopere bir kule transfer ettik. Ahmet Hodzic'in boyu bir doksan beş. Gerçekten kaliteli bir stoper attı. Kaliteli bir defans hattı kurduk. Bir de kalecimizi değiştirmemiz lazım. Çünkü Mert de artık otuz altı yaşında. Kaleye Juan Musso'yu buldum. otuz bir yaşında bir kaleci. Genç sayılmaz ama kaleci için fena bir yaş değil. Mert gibi en azından üç dört sezon bizi götürebilir belki. Juan Musso'yu transfer etmeyi deneyeceğiz. Ama E, Mert'i de takasta kullanmayı deneyeceğiz aynı şekilde. Şöyle bir dokuz buçuk milyon euro teklif ettim. Bakalım ne diyecekler? on üç milyon euro istiyorlar. Abi on bir versek bile maaşını ödeyemiyoruz. Sıkıntılara girdik valla. Mert'i değiştiremeyeceğiz mi yoksa? Şöyle bir daha teklif ettim. on biri kabul ettiler. Güzel. Bir kaleci opsiyonum daha vardı. Dani Cardenas. Onunla da görüşmek istiyorum. Eğer daha ucuz bir fiyata Cardenas'a anlaşabilirsek Cardenas'ı almayı deneyebilirim beyler. Çünkü kendisi yirmi sekiz yaşında ve yetmiş yedi overall'a sahip. Belki kendisini seksen overall'un üzerine geliştirebiliriz. sekiz buçuk milyon euro teklif ettim. on bir nokta yedi istiyorlar. Dur bakalım, dokuz milyon euro gibi fiyatı kabul ederlerse bu kaleciyi alacağım. Çünkü genç bir kaleci abi. dokuz buçuk teklif ettim. on istiyorlar. Ben dokuz buçuğu bir kez daha teklif ediyorum. Kabul edin lan, işte bu, kabul ettiler. Ve gelin eleme yapalım abi. Juan Musso bir doksan bir ama otuz bir yaşında. iki sezon sonra overall olarak düşmeye başlayacak. Bir diğeri de yirmi sekiz yaşındaki Dani Cardenas. yirmi sekiz yaşında çok kendini geliştirebilir mi bilmiyorum. Kafam çok karıştı ya. Galiba <laughs> Cardenas'ı alacağım beyler. En kötü bir dahaki sezonlarda değiştiririz. Evet, kendisi de uygun bir maaşa da anlaştık. Ve umarım doğru tercih yapmışımdır. Hemen şöyle kalecimizi de değiştirelim. Kaptan Mert Günok'u yedek kulübesine atacağız mecburen ve yeni kalecimizi ilk on birimize yerleştireceğiz. Defans hattını ve stoper hattımızı yeniledik. Semih'i sol kanada çektik. Bakalım bu sezon neler yapacağız. Yeni transferlerimizin antrenmanlarını da ayarlayalım. Ahmet Atatürk'e stoper antrenmanı, top kesici antrenmanı yaptırıyoruz. Colville'e topla oynayan defans antrenmanı yaptıracağız. Juan Mario yeni sol bekimiz kanat bek rolüne alışmış. Güzel. Şimdi kendisi hücum kanat beki antrenmanı yapsın. Onun dışında Gedson Fernandes tutucu orta saha oyuncusu antrenmanı yap. Al Musrati'yi de aynı şekilde tutucu orta saha antrenmanı yaptırtalım. İkinci sezon antrenör antrenman e, şeyimiz bu şekilde. Gelişmiş oyun kurucu olsun Rafa. Muçi gelişmiş oyun kurucu antrenmanı yapmaya devam etsin. Wimmer üç forvet çalışmaya, yani iç forvet çalışmaya devam etsin. Çünkü bitiricilik özelliklerini bayağı bir geliştirmiş ve goller atıyor. Goller atması bizim için çok iyi. Immobile öncü forvet, Semih Kılıçsoy'u da sol orta saha yapmaya çalışıyoruz ama doksan beş hafta diyor. Umarım doksan beş hafta sürmez. Ve ikinci sezonumuza hazırız beyler. Bakalım ikinci sezon neler yapacağız. Beşiktaş'la ikinci sezonumuzu tamamladık ve ligde yine şampiyon olamamışız, hem de averajla kaybetmişiz şampiyonluğu. Galatasaray ve Beşiktaş'ın şu an doksan puanı var. Averaj sayesinde şampiyon Galatasaray olmuş. Bundan birkaç sezon önce Sergen Yalçın'ın şampiyon olduğu sezonda Beşiktaş averajla Galatasaray'ın önünde ligi lider, yani şampiyon bitirmişti. Galatasaray şu an Beşiktaş'tan bir intikam almış ve averajla şampiyonluğu kaybetmiş abi. Gerçekten enteresan bir durum. Hiç yani sıklıkla denk gelemeyeceğimiz bir olay. Maalesef denk geldi. Şampiyonlar yani Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Onu da Fenerbahçe kazanmış. Bu kupayı da finalde kaybetmişiz. İkidir kupaları elimizden kaçırıyoruz beyler. Bakalım Avrupa Ligi'ne. Grup aşamasını altıncı sırada bitirmişiz. Bu arada Avrupa Ligi'nin haline beyler, bu Şampiyonlar Ligi gibi bütün herkes çok zor. Ve maalesef de son alt turunda Celtic'e penaltılarda elenmişiz. İnanılmaz ya. Bir de kimler kaç gol kaç asist yapmış ona bakalım. Rafa Silva coşturmuş beyler. otuz iki gol sekiz asisti var.
Yine Pimer'da iyi bir sezon geçirmiş. yirmi beş gol on beş asist ve kendisini seksen beş overall yaptık. Semih on dört gol bir asist yapmış ama kendisini overall olarak hiç geliştirememiş. Bu biraz kötü. Immobile de artık çok yaşlandı beyler. on üç gol bir asisti var. Gedson da iyi performans sergilemiş. Bu arada Immobile sezonun sonunda futbolu bırakıyor. Ayrıca şöyle sizlere göstereyim. Mert Günok da sezonun sonunda futbolu bırakıyor. Bizim bir dahaki sezon bir santrafor transferine ihtiyacımız olacak. Üçüncü sezonumuza geçtik ve geçen sezon kupa başarımız olmamıştı. otuz üç milyon euroluk transfer bütçemiz vardı geçen sezon. Bu sezonda yirmi sekiz milyon euroluk transfer bütçesiyle başladık. Yönetim bize ufak da olsa bir ceza kesmiş. Ve şu an takımımız bu şekilde. Semih en azından gelişim planını tamamlamış. Semih'i hemen şuradan sol orta saha yapalım ve kendisini geliştirmeye başlayalım beyler. Bizim dediğim gibi santraforumuz yok. Zaten az önce kadroda ilk on birde de görmüşsünüzdür. Semih bu arada hala yirmi üç hafta var. Hala kendisini sol orta saha yapamamış ya. O zaman ne yapsak biliyor musunuz? Semih'i bence santrafora çekelim. Kendi mev-, kendi mevkisinde, kendi alışık olduğu yerde oynasın. Ki bence Semih santrafor'da daha iyi oynuyor gerçek hayatta. Bence gerçek hayatta da santrafor olması lazım. Ama sol orta sahada oynuyor. Biz bu sezon bir sol orta saha transferi yapalım. Masuaku'dan vazgeçeceğiz diyoruz ama Masuaku da geçen sezona kıyasla kendini iki overall birden geliştirmiş. Bu arada savunma hattımız mükemmel derecede gelişiyor beyler. Kalecimiz de neredeyse seksen overall olacak. Umarım bu sezon seksen overall olur. Stoperlerimizin ikisi de gelişmiş. Rafa seksen altı overall, Wimmer seksen beş overall. Bize böyle seksen overall'ın üstünde iyi bir sol açık lazım bu sezon. Sol kanada transfer ettiğim isim de Jacob Ramsey. Premier Lig tecrübesi olan yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusunu Beşiktaş'a transfer ediyoruz. Jacob Ramsey transfer için Aston Villa'ya yirmi dört milyon euro ödedik. Ve yeni transferimize forma bayağı bir yakıştı. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Rafa otuz üç yaşında ve seksen altı overall'a sahip bir futbolcu. Bir dahaki sezon otuz dört yaşında olacak ve o sezon içinde futbolu bırakmaya karar verirse, yani ben futbolu bırakıyorum arkadaşım bu sezon derse Rafa'yı satamayız. Çünkü F C yirmi beşte futbolu bırakmaya karar veren futbolcuları satamıyorsunuz. Yani takımdan asla gitmiyorlar. Ve şu an Rafa'nın elli yedi milyon euroluk bir piyasa değeri var. otuz üç yaşındaki futbolcu için bayağı bir fazla. Rafa'yı transfer listesine ekleyeceğiz. Rafa'dan iyi bir bonservis geliri elde etmeyi planlıyorum ve yerine ofansif orta saha transferi yapacağız. Beşiktaşlılar bana kızıyor olabilir ama Rafa'yı satmak çok mantıklı olacak. Çünkü bazı eksik bölgelerimizi kapatabiliriz ve yedek kulübemizi güçlendirebiliriz. Bizim bu yüzden paraya ihtiyacımız var. Ve emin olun Porto gibi bir kulüp kapınızı yetmiş dokuz buçuk milyon euroluk bir teklifle çalarsa Rafa'ya gelen teklifi anında kabul edersiniz beyler. Kesinlikle kabul edeceğiz. Gerçekten ben de üzgünüm ama Rafa ile yollarımızı ayırmak zorundaydık. Rafa'yı sattık ve yeni bir dünya yıldızıyla doldurduk. Bruno Fernandes'i Beşiktaş'a transfer ediyorum. Bruno Fernandes transferi için United'a yetmiş milyon euro ödedik. Ve United'ı soydum beyler. Bakalım oyun kaç verecek? A vermesi lazım. Tabii ki A veriyor. Gerçekten hırsızlık yaptım. United'dan çaldım Bruno Fernandes'i, geldim. Mümkün olan en iyi anlaşma neymiş? altmış dokuz milyon euro. Ben yetmiş milyon euro verip aldım. Bruno Fernandes Rafa Silva'dan iki yaş daha genç ve daha yüksek overall'a sahip. Ve Rafa Silva'dan altı yedi milyon euro ucuza aldık Bruno Fernandes'i. İyi bir kar ettik burada. Ve hemen kendisini ilk on bire yerleştirelim beyler. Bruno Fernandes'i sezon için gerçekten çok heyecanlıyım. Muçi'yi yedek kulübesine çektik. Muçi de iyi bir yedek tabii ki ama Bruno Fernandes şurayı mükemmel gösteriyor abi. Harbiden çok güzel oldu. Bruno Fernandes'i de kaptan yapalım ve bütün köşe vuruşlarını Bruno Fernandes kullansın abi.
Yıldız ismimizi getirdiysek bütün her şeyi vereceğiz kendisine. Penaltıları da Bruno Fernandes atsın. Kornerleri Gedson yok abi, onları da Bruno Fernandes. <laughs> Şu sol tarafa bakın şimdi. Hepsini Bruno Fernandes kullanıyor. Evet, harbiden hepsini Bruno Fernandes kullanacak. Dediğimiz gibi bu sezon yıldız ismimizi getirdik ve üçüncü sezonumuza hazırız. Bakalım Bruno Fernandes'e neler yapacağız. Beşiktaş'ta üçüncü sezonumuzun da sonuna geldik ve yok abi, Süper Lig'de şampiyon olamıyoruz. İmkansız şampiyon olmak. on bir kez berabere kalmışız. Şu beraberlik sayısına bakın. Onları kazansak var ya kesin şampiyonuz. İki, en az iki tanesini falan, üç tanesini kazansak şampiyonuz. Sadece iki mağlubiyetimiz var ligde ama on bir beraberliğimiz olduğu için maalesef Süper Lig'de şampiyon olamadık. Ama şöyle iyi bir haber vereyim. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Fenerbahçe'yi yenerek kupanın sahibi olmuşuz. Avrupa Ligi'nde finaldeyiz. Rakibimiz Fiorentina. Bakalım finalde Fiorentina'yı yenebilecek miyiz beyler? Avrupa Ligi'nde finaldeyiz. Bruno Fernandes transferi bu kadar işe yarar abi. İşte bu kadar işe yarar. Hepimiz göreceğiz. Hazırsanız final maçını simüle ettim. Ve penaltılarda Fiorentina'ya kaybediyoruz. Bir tane penaltı atamamış takım. Bruno Fernandes kaçırmış. Semih kaçırmış. Joao Mario kaçırmış. İnanılmaz ya. Avrupa Ligi kupası elimizden kayıp gitmiş oldu. Bu sezonu da yalnızca Ziraat Türkiye Kupası'yla kapatabildik. Bir dahaki sezon hedeflerimiz çok büyük olacak beyler. Bu arada Bruno Fernandes otuz sekiz gol on sekiz asist yapmış. Semih Kılıçsoy otuz yedi gol beş asist. Sağ kanatımız Patrick Wimmer'ın da yirmi dört gol on beş asisti var. Jacob, Jacob Ramsey'in de on bir gol beş asisti, Gedson'un da on beş asistlik bir performans söz konusu. Diğer oyuncuların performansları bu şekilde beyler. Mustafa Erhan bile dört gol atmış yedek kulübesinde olmasına rağmen iyi bir performans sergilemiş ve hemen dördüncü sezonumuza geçelim. dördüncü sezonumuza geçtik ve kırk bir milyon euroluk bir transfer bütçemiz var beyler. Hücum hattımız bence çok iyi. Yani Bruno Fernandes, Semih Kılıçsoy ve Patrick Wimmer üçlüsü gerçekten skor katkısını sırtlıyor. Ramsey de büyük ihtimalle böyle defansa yardım eden bir kanat oyuncusu. Yani eski Rashica tarzı bir kanat oyuncusu. Ama defansif orta sahalarımızdan memnun değilim. Gerçi Gedson'u tutabiliriz. Daha yirmi sekiz yaşında bir defansif orta saha oyuncusu ama Musrati otuz bir yaşına geldi. Musrati'yi bu sezon transfer listesine ekleyeceğim. Bir defansif orta saha transferi yapacağım. Ahmet Hodzic'i yedek kulübesine çekeceğiz. Bir defans oyuncusu getireceğiz. Artık Masuaku'yu değiştirme vakti beyler. Masuaku'yu satacağız. Yerine bir sol bek getireceğiz. Ve eğer param kalırsa da kalecimizi de takaslayacağız. Daha yüksek overall'lu bir kaleci getirmeye çalışacağız. Bu sezon hem Süper Lig'e hem Avrupa Ligi kupasını kesinlikle kafaya koydum. Kötü haberle bir başlayalım. Masuaku sezonun sonunda futbolu bırakıyor. Yani kendisini satamayacağız. O yüzden Masuaku yedek kulübesinde kalacak. Kimden para elde edebiliriz bilmiyorum. Belki şu kalecimizi satabiliriz. Bu mantıklı bir şey. Musrati'yi de satacaktık zaten. Musrati ile ilk önce bir sözleşme yenileyelim ki kendisinden daha fazla yüksek gelirli bonservis elde edelim. Ondan sonra Musrati'yi transfer listesine ekleyelim ve Musrati'yi satalım. Adını sanını ilk defa duyduğum bir kulüp Musrati'ye transfer teklifi getirdi. kırk milyon euro isteyeceğim ve birazdan size kulübü göstereceğim. Herhalde M L S takımı olabilir yani otuz dokuz buçuk milyon euro kabul edeceğim bu arada, iyi bir fiyat. Hemen kabul ettik. Teklif Vancouver Whitecaps F C'den gelmiş. Bence M L S'tir ya. M L S'tir herhalde. Tabii ki ne oldu? Musrati o kulübe gitmeyi reddetti beyler. Ipswich Town'dan teklif var. Bunu kabul edeceğiz.
Kalecimize iyi teklifler var bu arada. Kalecimize gelen teklifleri kabul edelim. Biz kaleciyle sözleşme yenilemiş miydik? Hayır, sözleşme yenilememişiz. O yüzden düşük fiyatlı teklifler gelmiş. Şimdi sözleşmelerini yeniledik. Daha yüksek fiyatlı teklifler gelecek. O teklifleri kabul etmeyeceğiz. Hepsini şimdi gidip tek tek reddediyorum. Evet, Musrati'yi sattık. yetmiş sekiz milyon euromuz var. Hemen Musrati yerine bir transfer yapıyoruz. Musrati yerine getirmek istediğim isim Locatelli. Locatelli'ye şöyle bir kırk dört milyon euro. Sonraki satıştan da yüzde on pay verdik. Zaten satmayacağız kendisini. Juventus'u dolandırmaya çalışıyoruz. elli iki istediler. Güzel fiyat bu arada. Her türlü anlaşacağız bence. kırk altı buçuk. kırk altı buçuk milyon euro iyi paradır abi. Kabul edin, işte bu, kabul ediyorlar. Bence çok kaliteli bir defansif orta saha getirdik. Şimdi geriye yirmi beş milyon euromuz kaldı ama sözleşmesi biten çok oyuncu var. O yüzden sözleşmeleri yenileyeceğim ve umarım e, minimum fiyata sözleşmeleri yenileyebilirim. Şuna bakın abi, herkesin sözleşmesi bitiyor. Bütün paramız bence buraya gidecek. Sözleşmeleri yeniledik. yirmi milyon euromuz kaldı. Bu kalan kısıtlı bütçemde de kaleye Jan Oblak'ı transfer ettim. Oblak transferi için Liverpool'a on üç milyon euro ödedim. Oblak otuz dört yaşında olduğu için onu ucuz bir fiyata transfer edebildik. Ve otuz dört yaş kaleci için çok yaşlı sayılmaz beyler. Oblak kaleye emanet edildi. Eldivenleri geçirdi ve kalecimize de şimdi on dokuz nokta yedi milyon euroluk bir transfer teklifi geldi. Onu düz yirmi beş yapmaya çalışacağım. Feyenoord geldi bu arada kapımıza. yirmi beşi kabul etti Feyenoord ve bütçemiz yirmi altı milyon euroya kadar çıktı. Beşiktaş Rebuild'ine başlarken bunu hiç beklemiyordum ama Masuaku ile bir sezon daha idare etmek zorundayız. Çünkü bir defans getirmek istiyorum. Defansa transfer ettiğimiz isim Lucas Hernandez. Lucas Hernandez transferi için yirmi milyon euro ödedik. Dediğim gibi Masuaku ile bir sezon daha idare ediyoruz. Hem defans hattımızı, defans rotasyonumuzu güçlendirmiş olduk. Hem de Lucas Hernandez gibi bir ismi getirdik beyler. Gayet iyi bir defans hattı oluşturduk. Kalecimizi de güçlendirdik. Locatelli'yi de getirdik. Harbiden bu sezon defansı güçlendirdik. Zaten transferlere başlamadan önce demiştik. Hücum hattımız gayet iyi. E, gol yükünü üstleniyor. Masuaku'yu da emekli olacağı sezon <laughs> güveneceğiz abi. Umarım takımı satmaz, oynamaya devam eder. Ve yedek kulübemizi de o kadar fazla güçlendiremedik ama elimizden geleni yaptık. Elimizden bu geliyor. Bütçemiz bu kadar. Bakalım dördüncü sezon neler yapacağız. Dördüncü sezonumuzun da sonuna geldik ve ligde yine şampiyon olamamışız. Abi Fenerbahçe'nin takımına bakacağım ya. Nasıl şu takımı deviremiyoruz? Bakacağım. Ziraat Türkiye Kupası'nı yine kazanmışız. Avrupa Ligi'nde ise yine finaldeyiz abi. Ne olur şu kupayı kazanalım. Rebuild'e başlarken en büyük amaçlarımızdan biriydi şu Avrupa Kupası ve ikidir sonuna yaklaştık bu Avrupa Kupası'nın. Sadece bir maç var. Şunu da kazanırsak Avrupa Ligi şampiyonuyuz. Hadi abi. Ve iki sıfır kazanıyoruz sonunda be. Beşiktaş'ı Avrupa Ligi şampiyonu yaptım. Avrupa Ligi kupasını kazanabiliyoruz ama Süper Ligi kazanamıyoruz. Şuna bakacağım abi. Şöyle genel bir Fenerbahçeli oyuncuların overall'larına bakalım beyler. Kim mesela en yüksek overall'a sahip futbolcu? Ryan Kent falan hala oynuyor. Abi Szymański. Evet.
En yüksek overall'a sahip olan oyuncu Szymański ve seksen dört overall'ı var. Ve bizim takımda seksen dört overall'ın üstünde en az altı yedi tane isim var. Wimmer sağ kanatımız doksan bir overall olmuş. Şu takım Süper Lig'de şampiyon olamadı. Onu da yedek kulübesine bağlıyorum ama yedek kulübesine transfer yapabileceğim hiç bütçem olmadı beyler. O yüzden e, Süper Lig'de şampiyon olamamış olabiliriz ama bir dahaki sezonda size Süper Lig şampiyonluğu sözü veriyorum. Zaten Avrupa Kupası'nı kazandım. Bakalım kimler kaç gol kaç asist yapmış. Bunu da merak ediyoruz tabii ki beyler. Hemen şöyle geldik. Semih kırk altı gol atmış. Bruno Fernandes'in yirmi dokuz gol yirmi altı asisti var. Patrick Wimmer'ın yirmi bir gol on bir asisti var. Sol kanatımız Ramsey'in de yirmi bir gol sekiz asisti bulunuyor. Locatelli de altı gol altı asist yapmış. Diğer oyuncuların performansları da bu şekilde. İsterseniz hemen son sezonumuza geçelim. Son sezonumuza geçtik ve elli yedi milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bu bütçemizle tabii ki artık Arthur Masuaku'nun yerine sol bek getireceğiz. Masuaku zaten geçen sezonun sonunda emekli oldu. Sol bekte boşluğumuz var. Bir sol bek getiriyoruz. Sol bek transferi yapacaktım ve şunu fark ettim. Cucurella'nın sözleşmesi on bir ay içinde bitiyormuş. Cucurella'yı ucuz bir fiyata alabiliriz. Yani piyasa değerinin altında bir fiyata satın alabiliriz. Juventus'ta siyah beyaz e, temalı bir kulüpte oynuyor ve yine siyah beyaz temalı bir e, kulübe transfer olacak. Temalı dediğim ismi aklıma gelmedi. Rengin aklıma gel, renk aklıma gelmedi ya. yirmi altı milyon euro teklif ettim. E, stoperimizi istiyorlar. Yok abi öyle bir şey. yirmi yedi milyon euro teklif edeceğim. Cucurella'yı salın abi bize. Ver bize otuz bir istiyorlar. E, otuz. Düz otuzda anlaşalım o zaman. Çok uzatmayalım ve kabul ettiler. Kalan transfer bütçemle de oyuncuların sözleşmelerini yeniliyorum ama umarım transfer bütçesi kalır. Çünkü yedek kulübesini de güçlendirmek istiyorum. Bir sürü futbolcumuzun yine sözleşmesi bitiyormuş ve hepsiyle şu an sözleşme yeniledik. Bakalım kaç milyon euromuz kaldı? bir milyon eurom kaldı. Çok da böyle berbat bir yedek kulübemiz yok abi. Fenerbahçe'nin, yani şampiyon Fenerbahçe'nin takımına baktık zaten, gördünüz. Hani şu ilk on bir ile Süper Lig'i darma duman etmemiz lazım. Bakalım son sezonumuzda başarabilecek miyiz? Beşiktaş ile son sezonumu da tamamladım ve Süper Lig'de sonunda şampiyon olduk. Abi yine Fenerbahçe bir puan arkamda var ya, az daha Süper Lig şampiyonluğunu kaybediyormuşuz. Ama böyle bir şey gerçekleşmedi. Beşiktaş'ı Süper Lig şampiyonu yaptım. Ziraat Türkiye Kupası'nda da finaldeyiz. Bu maça bakarız. Ve bu sezon Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiştik. Grup aşamasını yedinci sırada tamamlamışız. Son on altı turunda Barcelona'yı elemişiz. Çeyrek finalde Borussia Dortmund'u elemişiz. Yarı finallerde de Juventus'u elemişiz ve finaldeyiz. Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'nde finale kalmışız ve rakibimiz Paris Saint-Germain ve Bruno Fernandes kırmızı kart cezalısı. Şöyle bir maçta Bruno Fernandes olmadan çıkacağız. Muçi'ye güvenmek istiyoruz. Ne olur Muçi bizi şaşırt abi. Harbiden şaşırt. yetmiş dokuz overall'lık Muçi ile oynamak zorundayız. Başka bir çaremiz yok. Şampiyonlar Ligi final maçını simüle etmeden önce de Beşiktaş'a şans getirsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız Beşiktaş'ın şansı artıyormuş. Hemen maçı simüle ettim. Abi demek ki aranızdan biri abone olup like atmadı. Ve Paris Saint-Germain Beşiktaş'ı yendi. Kupanın sahibi oldu. Golü de Foden atmış. Bir de oyuncularımızın istatistiklerine bakalım. Semih otuz sekiz atmış. Bruno Fernandes yirmi dört atmış.
Wimmer yirmi gol beş asist yapmış. Ramsey'in de on beş gol on asisti var. Bugün Beşiktaş'ta beş sezon geçirdim arkadaşlar. Bir Avrupa Ligi kupası kazandım. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane Ziraat Türkiye kupası kazanmıştım. Ve bakalım üçüncüyü kazanabilecek miyim? Veya üç, üç kazanmış dördüncüye de gidiyor olabilirim şu an, bilmiyorum. Galatasaray maçı böyle hızlı simüle olsun. O sıra o esnada da konuşalım. Avrupa Ligi kupası kazandım. Süper Lig şampiyonu oldum. üç veya dört tane Ziraat Türkiye kupası kazandım. Şu an bunu da kazandım. E, ve Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldım. Kupayı finalde kaybettim. Sizce Beşiktaş'ı kurtarabildim mi veya nasıl bir teknik direktörlük yaptım? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam bin beş yüz like bekliyorum ve bir sonraki videoda F C yirmi beşte hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekrana çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.